Sizlere Maraş çöreğinin tarifini vermek istiyorum. Bunun için 200 gram tereyağı kullandım. 1 fincan şeker, yarım bardak sıvı yağ, 1 bardak süt, 1 bardak da yoğurt kullanacağım. Bunları iyice yoğurduktan sonra da diğer malzemelerini katacağım. Yani irmiğini, çörek otunu ve kabartma tozuna vanilyayı kullanacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Tepsimizi bir güzel yağlayacağız. Daha sonra onları ufak ufak açıp şekillendirip tepsiye dizeceğiz. 180 derecelik bir ısıda pişireceğiz. Şimdi yuvarladığımız bezelerimizi şu şekilde açacağız. Bunları şekil vererek tepsiye dizeceğiz. Tepsiyi doldurmaya geldik. Fırını şimdi açtım, ben 180 derecede ısıtıyorum. Daha sonra bunların üzerine sıvı yağ ile yoğurt karışımı yapacağım, süreceğim. Çatalla da şekil vereceğim.